Bu dün ve evvelki gün şahit olmuş olduğum bir olaya bid'atle ilişkili olduğu için, ilintili olduğu için değinmek istiyorum. Bid'atın zararları meselesini zikretmiştik ama günümüzde bid'atin İslam'a verdiği zararlarla alakalı iki canlı örneği sizle burada paylaşacağım. Allah için iyi dinleyin. Ben bunu da özellikle ben videoya çekiyorum. Neden bizim bid'atler konusunu üç dört ders boyunca arka arkaya silsile halinde işlediğimizi ve neden Selef-i Salihinin, neden Ehl-i Sünnet ve Cemaat'in bidatlar karşısında tavizsiz bir tutum sergilediklerini iyice anlayın. Vallahi kardeşler bakın günümüzde, geçmişte de öyleydi ama günümüzde daha çok. Bid'atlerin en büyük yıkıcı zararlarından bir tanesi nedir biliyor musunuz? İslam düşmanlarını, İslam düşmanlarının eline koz vermektir. İslam düşmanlarının İslam'a saldırmalarının bir malzemesi haline gelmesidir. Bid'atler İslam düşmanlarının eline verilen bir malzemedir. Geçmişte zındıklar yapıyordu. Bugün İslam düşmanı olan ateistler, deistler, hadis inkarcıları ve günümüzde çağdaş zındıklar diyebileceğimiz zihniyete sahip olan insanların hepsi İslam'a saldıracağı zaman bu bid'atlerden yola çıkıp dindeki bid'atleri örnek gösterip dine saldırırlar kardeşler. Onlar için İslam'a saldırıdan meşru bir araçtır bid'atler. Bakın bu sözlerimi iyi dinleyin, iyi fehmedin inşallah. Birçok bid'at ve söz kardeşler, birçok bid'at fiil ve söz baktığımızda, birçok bid'at söz ve fiile baktığımızda aslı itibariyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme asla nispet edilemeyecek, Resulullah aleyhissalatü vesselam bir peygamberin asla söylemeyeceği ve yapmayacağı bir takım fiiller içerir. Yani bir peygambere yakışmayacak şeylerdir. Bir peygamberin vasfını, sıfatını bilen bir insan bunu bir peygamber nasıl söyler? Veya bir peygamber neden böyle bir fiil işler dedirtecek cinsindendir bakın. Baktığımızda gerçek bid'atler için söz konusudur ha bunlar. Yani dinde hiç aslı olmayan bid'atler ha. Kafanız karışmasın bu meselede. Örnek olması açısından. Şimdi biz hangi aydayız Hicri? Recep, Recep ayındayız. Recep ayı Ümmet-i Muhammed'in geleneğinde üç ayların başlangıcıdır. Şimdi Recep ayıyla alakalı kardeşler bakın çok fazla hadis var. Çok fazla hadis var. Ama ben dün akşam bir araştırma yaptım. Recep ayının fazileti, Recep ayının faziletine binaen Recep ayının bazı günlerinde yapılacak olan, kılınacak olan namazlar, Recep ayında tutulması gereken oruç veya Recep ayının falan gününde, falan gününde yapılacak falan ibadet ve falan oruçlarla alakalı hadislerin tamamı uydurmadır. Ya da çok zayıftır. Bakın ben tek tek hangi alim, hangi muhaddis, eski alimler yani yeni değil demiş, hepsinin ismini de getirebilirim yani. Net. Ama ve lakin bakıyoruz hala birileri çıkıp ortaya Recep ayının şu gününde, Recep ayının şu haftasında, Recep ayının on beşinde falan ibadetleri falan sayıda bir takım şekillerde, yani alışık olmadığımız şekillerde kılındığında şu kadar şu kadar sevap alırsın, şu kadar şu kadar ecri vardır, işte şunu yapana şu vardır, bunu yapana bu vardır gibisinden sözler söylüyorlar ve bir takım hadis diye maalesef çoğu uydurma, en hafif En iyimser ihtimalle çok zayıf, çok zayıf münker hadisleri delil olarak götürüyorlar, öne sürüyorlar kardeşler. Mesela bir tane zikredeceğim size. Şimdi diyor ki kardeş bakın. Recep-i Şerif ayında kılınan otuz rekatlık namaz var. otuz rekat namaz kılacaksın. Bir, ta, bir isnadı var, bir senet de senet <laughs> yani değil bu yani. Uydurma, sallamışlar. Senet sallamak kolaydı yani. Bir dönem uydurma hadis geleneği ortaya çıkmıştı, furyası. Diyor ki kim bu otuz rekat namazı kılar, her rekatta bir kere Fatiha, üç kere de İhlas ve Kafirun surelerini okursa mutlaka Allah ondan günahlarını siler. Ayın tamamını oruç tutmuş gibi kendisine ecir verir. Gelecek seneye kadar devamlı namaz kılanlardan sayılmış olur. Oh, mis gibi vallahi yani. otuz rekatı kıl, bir sene boyunca namaz kılma. Ve diyenler oldu bakın, ben şimdi öyle bir meseleye geleceğim ki abi. Devam ediyor, bitmiyor. Kendisi için her gün Bedir şehitlerinden bir şehit ameli yükselir. Bedir şehitleri, Allahu Ekber. Bedir şehitleri yani. Ya biz ne yapıyoruz ya? Biz bu kadar ömrümüzü yani sabah, gece, gündüz namaz kılıyoruz. Ya bir Bedir şehidinin aldığı ecre, onun makamına erişecek bir fiil varsa, ya bir akıl mantık var ha, bak mantıklı olun. Evet. Bedir şehitlerinden bir şehit ameli yükseltilir kendisi için her gün. Her günün orucuna mukabil onun için bir senelik ibadet yazılır. Yani Recep ayında her tuttuğun bir günlük oruca bir senelik ibadet yazılır. E otuz gün yapıyorsun, otuz senelik ibadet senin hanene yazılıyor diyor. Onun için bin derece yükseltilir. Allah Allah. Eğer ayın tümünü tutup da namazı da kılarsa Allah-u Teala, bakın daha acayip bazı tehlikeli sözler de var yani burada. Subhanallah. Ateşten kurtarır. Cenneti kendisine vacip kılar. Şu söze dikkat eder misiniz? Bakın bu söz çok tehlikeli, çok sakıncalı ve az önce bahsetmiş olduğum ateist, deist, hadis inkarcısı ve çağdaş zındıkların, özellikle de İslam'a saldıran oryantalistlerin eline verilmiş böyle öyle bir malzemedir, öyle bir silahtır ki ne ve İslam'a öyle bir saldırıyorlar ki. Diyor ki Allahu Teala'nın manevi civarında makbullerden olur. Allah Allah. Bak bak bak. Manevi civarında makbullerden olur. Makamı yükselir. Evliyaullah'tan olur diyor yani. Ma- nedir manevi civarında makam? Yani haşa subhanallah başka şeyler aklıma geliyor ama burada anlatmayayım yani. Sonra neyse kardeşim. Daha var yani bir sürü mesele. Budistlerin biliyorsunuz yani bir Budist inancı var, şey ne? O Nirvana diyorlar ona. Duydunuz mu Nirvana'yı? Neyse boş ver abi, söylemeyeyim yani. Boş ver. Kafanız fazla bulanmasın, tamam mı? Velhasıl kelam abi. Şimdi bu devam ediyor mu? Bu, bunu paylaşmış. Kim paylaşmış? Bunu e, Türkiye'de büyük bir camianın, büyük bir cemaatin hocası. Büyük bir hocadır bu ya, paylaşmış. Altına abi kaynak yok. Hiçbir şey yok. Nerede geçiyor? Yok. Hangi kaynakta? Hangi hadis kitabında geçiyor? Hangi muhaddis bunu almış, defterine kaydetmiş Allah aşkına ya? Var mı? He, İsmail Hinarlı Hoca. Hoca kendi bunu yazan, paylaşan. Şimdi bakın, kaynak var diyorlar. Paylaştıkları kaynak neyi biliyor musunuz? Ha? Şimdi gelin bir de şu, hayır hayır çok gülün, çok güleceksiniz, komik yani.
Paylaştıkları kaynak şu. Alimlerimizden, muhaddislerimizden bazıları sahih hadis ile zayıf hadisi birbirinden ayırmış. Bu tebe-i tabi'in döneminde yaşanmış bir nedir? İlmi tedvin hareketidir. Zayıf hadisleri ve uydurma hadislerin tamamını, özellikle de uydurma ve çok zayıf hadislerin tamamını sahih hadislerden ayrı bir takım kitaplarda bir araya getirmişler. Ve demişler ki ümmet-i Muhammed'e kolaylık olsun, bu çok zayıf ve uydurma hadislerden sakınsınlar, korunsunlar diye biz bunu kitaplaştırdık, ümmet-i Muhammed'in hizmetine sunduk. Burada yazılan hadisler uydurma hadislerdir. Ey Muhammed ümmeti, ey Müslümanlar, bu hadislere tabi olmayın. Bu hadislere güvenmeyin, itibar etmeyin. Bunlar uydurma hadislerdir. Mevzu derler yani. Bir sürü var yani. Ben almadım yani çünkü dedim yani çok az abiler kardeşler bu meselelere vakıf diye abiler kardeşler de geliyordu, çok fazla laf kalabalığı olmasın. Bunlar diyor ki o kitapta var. Ya be hey Allah'ın basiretini almış olduğu adamlar. Bunu bu alim, bu hadisler uydurmadır. Ha sakının bu hadislerden diye bu kitabı almış. Sen nasıl bunu kaynak gösterirsin? Ya hiç mi akıl izan yok? Bakın dedim ya hani deistler ateistler saldırıyor. Bu adamın paylaşımının altına neler yazmışlardı? Bir tanesi yazmış. O tamam hocam diyor o zaman ya. Bize neden önce söylemedin yani? otuz rekatı kıl bitti yani artık mevzu ben daha. Ya ben yazdım subhanallah. Benim telefonda var da bak ben bilgisayardan buraya atacaktım gene unuttum. Ya nasıl alay ediyorlar? Nasıl dalga geçiyorlar? Bizim dinimize alay konusu ediyorlar. Bid'atçiler ve bu bid'atleri uygulayanlar, özellikle bid'at ihdas edenler, bid'ati yayanlar, bid'at ihdas edip bu bid'atleri yayanlar bizim dinimizin alay konusu olmasına sebebiyet veriyorlar. Oryantalistler İslami kaynakları, literatürü tarıyor. Bakıyorlar bir yerde uydurma bir mesele var. Aha diyorlar bu. Bak bu ne diyor ya, bu akıl kârı mı diyor. Bizim bid'atlere karşı amansız ve tavizsiz duruşumuzun sebebi işte budur. Bid'atler ve bid'atçıların tutumları Allah düşmanı, dinsiz, ateist, deist, zındık, hadis inkarcısı ve münafıkların İslam'a saldırma, İslam'a düşmanlık etmeleri için ne oluyor? Meşru birer araç haline geliyor. Örnekte olduğu gibi.